Herkese selamlar, ben Frey. Bugün sizlere Cypher ile Split Map'inde neler yapabiliriz, kameralarımızı, tuzaklarımızı, cage'lerimizi nasıl kullanabiliriz bunları göstereceğim. Yanında da Cenk var. Cenk, hoş geldin.
Hoş buldum, merhaba.
O zaman ufaktan videoya doğru geçelim. Kameralarla başlayalım isterseniz. A bölümündeki ilk kameramızı bu gördüğünüz screens ya da ekranlar dediğimiz bölümün içine atacağız. Burada gördüğünüz gibi bir cam var. Bu camdan bir görüş sağlayacağız. Hemen şu gördüğümüz üçüncünün azıcık soluna böyle zıplayarak atıyoruz. Bu buradan geçen herkes, hatta biraz daha sola atayım. Tam doğru atamadım sanırsam. Aynen böyle. Bu buradan geçen herkesi görüyor. Aynı zamanda kırılamıyor da dışarıdan. Oldukça etkili bir kamera. AWP ile dahi kırılmıyor gördüğünüz gibi. Bütün bu geçişi görebiliriz. Bunun arkasından oynayabiliriz. Bir sonraki kameramız retake için kullanabileceğimiz, aynı zamanda erken info için kullanabileceğimiz böyle bir kameramız var. Gördüğünüz gibi oradan gelenleri görüyor. Aynı zamanda site'ın tüm bölümünü görüyor. Ancak kolay kırılabilen bir kamera. Bu yüzden biraz dikkatli olmamız gerekiyor bunu kullanırken. Erkenden açmamaya özen göstermemiz lazım bunu.
Camera taken out.
Bir sonraki kameramız rampada kullanabileceğimiz, bunun üstüne çıktıktan sonra şu ikisinin arasına böyle atabileceğimiz bir kamera. Bütün bu alt tarafı görüyor. Aynı zamanda yukarıda olduğu için görülmesi oldukça zor bir kamera. Buraya özellikle bakılmadığı sürece, kameranın sesini duymadıkları sürece buraya bakmayacakları bir kamera. Normalde çünkü buraya cross'lu bir şekilde gelinir. Buradan gördüğünüz gibi o tamamen görüşümüzün dışında kaldığı için buradaki bütün movement'ı izleyebilirsiniz. Oldukça güçlü bir kamera bu da. Cage'lerimizin, kafeslerimizin nasıl kullanılacağına gelecek olursak bu gördüğümüz çizgiden kendimize bir line-up alıyoruz. Daha sonrasında şöyle AWP ile göstereyim. Şurada beyaz bir çizgi var. Bu çizgiden cross'umuzu alta doğru şu ikisinin kesişme noktasına doğru çekiyoruz. Ve cage'imizi buradan fırlatıyoruz. Bunun üzerinde kalıyor bu cage. Oldukça kullanışlı bir one way oluşturacak birazdan bizlere. Bu one way'in kullanımına gelecek olursak bu one way arkadaşlar Heaven bölümünden kullanılabiliyor.
Cage triggered.
Bunun içinden gelen rakip oyuncu sizi göremiyorken siz onu çok rahat bir şekilde görüp vurabiliyorsunuz. Bir sonraki one way'imiz için yine aynı noktanın biraz ilerisine atacağız. Bu sefer line-up'ımızı bu altımızda gördüğünüz, bakın şurada bir çizgi var. Bu tarafta da var. Buradan alıyoruz. Bunu tam böyle ucuna doğru geliyoruz. Daha sonra bu gördüğümüz A harfinin şu A'sının ortadaki yerinin biraz üstüne doğru cross'umuzu koyuyoruz ve fırlatıyoruz. Bu da daha geriden olanı az öncekinin. Şöyle gösterebilirim. Bunu açtığınızda bu sefer daha böyle geriden cross koyup vurabiliyorsunuz rakip oyuncuyu.
Cage triggered.
Onlar sizi hiçbir şekilde göremiyorken siz onları gayet rahat vurabiliyorsunuz. A bölümünde traplerimizi birçok şekilde kullanabiliriz. Bu trapleri sadece info almak için, buradan gelen oyuncu var mı diye görmek için Buraya attığımız bir trap olabilir. Burada zaten bir one way'imiz olacak. Eğer ki bu trap kırılırsa one way'imizi açarız gibisinden kullanabiliriz. Ya da buraya attığımız bir tane var. Bu biraz böyle zor bir şey. Bunun gibi böyle çok rastgele yakalanabilir buna tabii. İşte bir tane buraya attığımız var. Ops. İki alanı birden kapatan. Bunların tabii üstlerinden atlanabiliyor bunun. Ancak buraya kadar böyle secure gelmeyecekleri için, shift'le gelmeyecekleri için çoğunlukla yakalanıyorlar. İşte onun dışında site'dan oynarken atabileceğimiz türden trap'ler var.
Caught one.
Bir tane böyle bir trap var mesela, örnek veriyorum. Ya da bunun arkasından oynuyorsak bunun iki tarafına da atabileceğimiz türden trap'ler var. Bir tanesi buraya gibi.
Careful now.
Bir tanesi şu köşeye atılıyordu ama yani böyle bir dolu trap kullanabiliyoruz A bölümünde. Bu trapler tamamen sizin yaratıcılığınıza kalmış ya da nasıl oynadığınıza kalmış. O yüzden bunları kendi zamanınızda, boş zamanınızda custom'a girip kendiniz deneyerek, örnek veriyorum bu bölümden oynamayı seviyorsanız bu bölümde tutacağınız şekilde bir tane örnek veriyorum yakınınıza atarsınız.
Found you. Caught one.
Size gelen adamın infosunu alırsınız. Bir tane de site'ın içine bırakırsınız aynı şekilde gibi bir dolu trapler var.
Careful now. Found you.
Bunların hepsini dediğim gibi tamamen sizin yaratıcılığınıza kalmış. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Rampa bölümünden kullanacağımız traplere gelecek olursak bunun arkasına bir tane atabildiğimiz var. Bu traplerle tabii birilerinin oynaması gerekiyor. Örnek veriyorum bu bölümde biri kalarak bunu koruyabilir. Rakip oyuncu buna yakalandığı anda çıkıp vurabilir. Daha doğrusu çıkmasına bile gerek yok. Şu bölümden sadece ateş ederse direkt öldürebiliyor. Onun dışında bu vent'in içine kullandığımız, buradan çıkışı tamamen engelleyecek. Çoğu zaman mid'de takım arkadaşlarımız buranın kontrolünü kaybediyor çünkü.
Careful now.
Buraya bir trap bırakabiliriz. Ondan sonra şuraya atabileceğimiz bir trap var. Bu trap dodge'lanabiliyor. Burasından böyle eğilerek geçebiliyor ya da koşarak. Ancak bunu biraz daha da düzgününü atalım size. Tam böyle şey olmadı.
Found you.
Genelde hani buraya kadar zaten shift'le oynayan oyuncu çok fazla olmaz buradan sonrasında. Buradan böyle peeklemeye çalışırlar. O yüzden bu traplere yakalanmaları çok olası. Bunları kullanabilirsiniz. A bölümündeki tam kuruluma gelecek olursak bir tane rampaya şöyle bir trap bırakabiliriz. İkinci trap'imizi buraya bırakabiliriz. Buraya da kameramızı bırakıp tekrardan Heaven bölümünde oynayabiliriz. Bu bölümde main'den gelen oyuncuyu buradan spotlayıp zaten bu kamera kırılmayacağı için Cenk bize bir o taraftan gelebilir misin acaba?
Oradan gelirken kamerayla spotlayıp daha sonra yaklaştığında bu cage'imizi açarak vuruşumuzu yapabiliriz. Daha sonrasında bu cage'lerimiz tükendiğinde artık bu trap için biraz daha geriden ya da bu trap için buralardan oynayabiliriz. Oldukça kullanışlı bir düzen gösterdim size. Bunları kullanabilirsiniz. B bölümüne gelecek olursak öncelikle kameralarla başlayalım. İlk olarak default herkesin kullandığı kamera olan buraya geldikten sonra buraya doğru fırlatarak hem Heaven'ın içine ta hatta buradan gelenleri görebileceğimiz, aynı zamanda B main'de de oldukça gerileri görebildiğimiz bir kamera. Ancak bu kamera artık herkes tarafından kullanıldığı için çok çabuk kırılabilecek bir kamera. Tabii kırmaları için biraz risk almaları gerekiyor. Burası da ayrı bir konu. B bölümünde kullanabileceğimiz bir diğer kamera, bu bölüme atabileceğimiz bir kamera. Buradan site'a doğru şu taraftan geçenleri görebiliyoruz. Heaven'dan gelenleri tam böyle gelişin değil de çıkışlarını görebiliyoruz. Bu biraz da retake kamerası diyebileceğimiz türden bir kamera. Çok fazla info alamazsınız ancak hemen kameranız kırılmaz diğeri gibi. Kullanılabilecek bir kamera bu da. Bir diğer kameramız B Heaven içinde atabileceğimiz bir kamera. Bunun üstüne çıktıktan sonra buraya doğru fırlatıyoruz. Ve buradan gelenleri tamamen izleyebileceğimiz, B Heaven'ı tutmuyorsak eğer, mesela örnek veriyorum buralardan tutuyoruz. Böyle daha çok buradan izleyebileceğimiz, kameranın da sesini çıkartmazsak asla göremeyecekleri türden bir kamera. Bir diğer kameramız bu bölümden atılıyor. Geliyoruz şuralarda böyle spamlıyoruz ve bu bölüme atıyor. Gördüğünüz gibi hem şeyi görebiliyor, B Heaven'ı görebiliyor, hem de bu tarafı görüyor. İçeride girilmeden kırılamayacak bir kamera. Ancak dediğim gibi diğeri kadar fazla geniş bir görüşünüz yok. Bu kamerayı bırakırsanız bir timing yiyebilirsiniz. Eğer ki burada bir trap'iniz yoksa timing yiyebileceğiniz türden bir kamera. O yüzden bu kamerayı çok fazla bırakmamanız gerekiyor. Sürekli kamerada kalmanız gerekiyor. Böyle bir kamera bu da. Gelelim bir diğer kameramıza. Oldukça güçlü, aynı zamanda bunu anlatması da keyifli. Bu kamerayı atarken iki kişinin olması gerekiyor ve buradan zıplayarak atıyoruz. Ancak buradan normalde zıpladığımızda canımız gittiği için bir arkadaşımızın bizi kollarını açıp aşağıdan tutması gerekiyor. Bugün Cenk beni tutacak birazdan. Aşağıdan bizi tuttukları zaman herhangi bir şekilde damage yemiyoruz. Aynı zamanda kamerada şu gördüğümüz şeyin üzerinde kalacak. Spotlanması çok zor bir kamera. O yüzden bunu da göstermek istedik. Buradan geliyoruz. Tam böyle köşeden koşarak zıplıyoruz ve fırlatıyoruz. Gördüğünüz gibi Cenk de beni havada yakaladı. Bu kamerada böyle bir kamera. Spotlanması oldukça zor. Aynı zamanda retake için de çok güzel kullanılabilecek bir kamera. Bunu B'nin direkt CT tarafından tutarsanız, örnek veriyorum B'yi retake oynuyoruz. Yani adamların bomba kurmasına izin vereceğiz herhangi bir çatışma yapmadan. Buradan Bütün olan biteni izleyebileceğimiz, bombayı kurduktan sonra kimin nereye gittiğini görebileceğimiz türden bir kamera, oldukça kullanışlı bu da. Gelelim cage'lerimizi, yani kafeslerimizi nasıl kullanabileceğimize. Bu gördüğünüz herhangi, yani birebir aynı olmak zorunda değil. Buralarda olmanız yeterli olacaktır. Daha sonra bakın şurada bir böyle bir çizgi şeklinde bir odun var. Buraya cross'umu koymam yeterli olacaktır. Buradan direkt fırlatıyoruz ve bu bölüme çarpıp bunun üzerinde kalıyor. Aynı zamanda bu taraflardan da atabiliyorsunuz. Yine aynı şekilde aynı çizgiye cross'umuzu koymamız yeterli. Bu bize oldukça kullanışlı bir one way oluyor. Biz onları görebiliyorken onlar bizi göremiyor. Böyle bir örnek gösterecek olursam ben onu çok rahat bir şekilde ayaklarını görebiliyorum ancak onların tarafından şöyle bir görüntü oluyor. Burada bir yükselti olmasından kaynaklı. Onlar bizi göremiyor. Ancak böyle çok eğildiğim zaman, normal düz gelirken göremiyorum zaten. Eğildiğim zaman da yakınlarındaysam hiçbir şekilde göremiyorum. En uzaklardan anca görebileceğim türden bir kafes kullanımı bu da. Tuzaklarımızı nasıl kullanacağımıza gelecek olursak bu bölüme bir tanesini kullanabiliriz. Aynı zamanda şu bildiğimiz default olan var. Bu attığımız yerden böyle daha geniş bir şekilde atabiliriz. Örnek veriyorum, buraya atabiliriz. Bir tane bu bölüme atabiliriz. Bunlar tamamen dediğim gibi sizin yaratıcılığınıza kalmış şeyler. Buralara atabiliyorsunuz. Yani bir dolu noktaya atabiliyorsunuz. Buradan sonrası tamamen sizin yaratıcılığınıza kalmış. Ekstradan birkaç tane gösterecek olursam Heaven'dan gelen oyuncular için atabileceğimiz bir tane şuraya attığımız bir trap var. Bu trap buradan geçen oyuncuların yakalanacağı türden ya da buradan direkt atlarlarsa havada asılı kalabilecekleri türden bir trap. Dediğim gibi trapler tamamen sizin yaratıcılığınıza kalmış. Buradan sonrasında çok bir şey göstermeme zaten gerek yok. Cypher ile hücum bölümüne gelecek olursak Cypher bizi arkalamak isteyen oyuncuları durdurabilecek en iyi karakter diyebiliriz. Bir tane A arkasına bu gördüğünüz üzere bir trap atabiliriz. Bunun altından geçemezler, üstünden de zıplayarak atlayamayacakları türden bir trap atmamız gerekiyor. Bunlara dikkat edersek sevinirim. B bölümünde atabileceğimiz trap için bu kapının kalkmasını beklemek zorundayız. Buralara atacağımız bir trap'in üstünden atlayabilirler. O yüzden bu kapı kalktıktan sonrasında hemen şu bölüme bir trap bırakabiliriz. Dediğim gibi bunun altından eğilerek geçmemeliler, üstünden de zıplayarak atlamamalılar. O yüzden buna dikkat etmemiz gerekiyor. Kafes kullanımına gelecek olursak kafeslerimiz atakta smoke olarak kullanılabilir. Rakip oyuncuların info almasını engelleyebilecek şekilde kullanabiliriz. A bölümünde kullanımını göstermek için bu gördüğümüz yerin üstüne çıkıyoruz. Birebir durmamız gereken yer hep aynı olmak zorunda değil.
Şu yukarıda gördüğünüz iki ışıktan sağdakinin biraz böyle hafif soluna doğru tutup fırlatıyorum. Bu da arkadaşlar tam bu orta bölüme düşüyor.
Cage trigger.
Buradan alınabilecek infoları engelliyor. Rampayı geçtik mi geçmedik mi bunun site'daki oyuncu bilmeyecek. Rampa için kafes kullanımına gelecek olursak şu gördüğümüz yerlere böyle birebir aynı olmak zorunda değil. Cross'umuzu rastgele koyuyoruz. Daha sonra koşarak zıplayarak fırlatıyoruz. Bu da arkadaşlar sekip rampa bölümünü kapatıyor.
Cage triggered.
Rampadan alınabilecek infoları engelliyor. Hücumda kamera kullanımına gelecek olursak A bölümünde agresif bir kameramız var. Early info almamızı sağlayacak. Şu gördüğünüz tabelanın altına doğru fırlatıyorum bunun üstüne çıkarak.
This is my spot.
Daha sonra bu el başlar başlamaz bizi komple şu bölgeyi gösteriyor. Yakından tutan oyuncu var mı? Bunun infosunu alabiliyoruz. Da böyle bir kamera. Mid bölümünde kullanacağımız kafeslere gelecek olursak bizi şu mid mail dediğimiz, yani bu bölgeden olabilecek bir AWP tehlikesinden koruyacak, aynı zamanda info almalarını engelleyecek bir kafes kullanımı göstereceğim. Bu duvara yapışık bir şekilde geliyoruz. Daha sonra bu tabelayı gördüğümüzde bunun böyle sol taraflarına cross'umuzu koyup fırlatıyoruz. Bu da arkadaşlar tam bu bölgeye düşüyor.
Cage triggered.
Buradan olabilecek bütün infoları engellemiş oluyor. Aynı zamanda size AWP'den de koruyor. Mid bölümünde bir başka kafes kullanımı, bu sefer Vent'in olduğu bölümdeki bir AWP tehlikesinden korunmak için atacağımız kafes.
Here.
Bu bölgelere geliyoruz. Daha sonra şu ikinci bölümünün olduğu noktalara cross'umu koyup gönderiyorum.
Cage triggered.
Bu da tam bu bölümü kapatmış oluyor. Tabi bunun ön taraflarından, buralarından peekleyebilecek bir jetten her zaman korunmanız gerekiyor. Bunun için kamerayla infonuz olabilir. Mid'e çıkarken kullanabileceğimiz kamera ise şu gördüğümüz tahtanın buralarını atacağımız komple hem sağını hem sol tarafında buralardan peekleyen var mı görebileceğimiz bir kamera. Bu videomuzun da sonuna doğru gelelim. Aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarda yazabilirsiniz. Aynı zamanda beni desteklemek için de like atıp abone olmayı unutmayalım. Bu videoda bana yardımcı olan Cenk'in kanalına da alttan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.